Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekiyoruz. Bugünkü videomda sizlerle bursluluk sınavının sonuçlarının açıklanması hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, yarın bursluluk sınavının sonuçları açıklanıyor. Hepinizin bunu sabırsızlıkla beklediğini biliyorum. Ben de ondan dolayı bununla alakalı video çekmek istedim. Videoya başlamadan önce kanala abone olup like atarsanız videoyu çok sevinirim arkadaşlar. Ve aynı zamanda Instagram ve TikTok hesaplarımı da takip ederseniz Sibel Ceylan LGS 2025 çok mutlu olurum. Benim sonuçlarım arkadaşlar, benim girdiğim sene, yani benim sonuçlarım tabii okulun ta ben bundan sonraki senenin başında açıklanmıştı ama böyle öyle yani tam böyle öğlen gibi okuldan birde falan geliyorum ya ben. Tam o saatlerde açıklanmıştı. Berat'ınki de biraz daha böyle öğleden sonra işte saat böyle 4-5 gibi falan açıklanmıştı. 12'de 5-6 falan diyebiliriz hatta. O civarlarda açıklanmıştı. Ondan dolayı büyük ihtimalle böyle yarın 1 ile 7 arasında falan açıklanır diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar sonuç olarak yarın açıklanıyor sonuçlar. Arkadaşlar herkesin heyecanla beklediğini biliyorum ve bu sene birazcık daha çok kişi soruları zor dediği için ben aslında çözecektim soruları ama yanlışlıkla bildiğiniz gibi LGS 2000 ay bursluluk 2024'ü çözmüş bulunduğum için 2025 çözemedim. Onu da çözeceğim ama hani şöyle ki herkes yani çok zor falan dediği için belki hani taban puanları daha düşük olabilir. Çünkü herkes çok zorlandığını falan söylemiş ve genel olarak hani bir yanlış ya da full çeken falan benim kanalımda çok fazla yoktu. Ya 2 yanlış, 3 yanlış, 4 yanlış, özellikle 5-6 yanlış ya da 7-8 yanlış civarı yapanlar fazlaydı. Yani eğer söylediğim gibi gerçekten zor bir sınav ortalama olarak gerçekten düşükse o zaman tabii ki daha düşük puanlarda sınavı kazanabilir. Ama bunlar zaten yarın belli oluyor. Bunların üzerinde çok fazla konuşmaya gerek yok ama önemli olan burada şu. Siz hani sınavı kazansanız da kazanmasanız da hani burada şunu unutmayın. Hani kazanamadınız diye seneye de kazanamayacaksınız falan. Yani bir özgüven eksikliği oluşmasın kesinlikle. Ya tamam bu sene kazanamadınız belki ama seneye daha iyi çalışırsınız ya da yanlış yaptığınız şeyleri düzeltirsiniz, eksiklerinizi kapatırsınız. Seneye daha iyi bir sonuç alırsınız. Bundan dolayı da hani hemen direkt bu sene yapamadım, bir daha hiç yapamayacağım moduna falan girmenizi istemiyorum. Öyle bir şey yapmayın. Çünkü sonuç olarak arkadaşlar hani gerçekten zor da sorulmuş olabilir belki bunlar. Yani gerçi bursluluk genel olarak kazanım olabiliyor ama tabii bazen bilgiyi de zorlayabiliyorlar. Bundan dolayı arkadaşlar bunları unutmayın. Hani kazanırsanız da gerçekten çok iyi olur bence. Kazanamasanız bile seneye çalışırsınız, seneye kazanırsınız. Bunları unutmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Boş yere üzülmeye gerek yok. Hani söylediğim gibi puanlar bence daha düşük olur diye düşünüyorum. Çünkü herkes zorlandı falan söylenmiş. Ama kimseye de şimdi şey vermek gibi olmasın, ümit vermek ya da kimsenin ümidini kırmak gibi olmasın ama benim düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Bu arada sizin de sonuçlarınız nasıl, kazandınız mı, kazanmadınız mı? Bu videonun yorumlarını yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü sizin de kazanıp kazanmadığınızı merak ediyorum. Çünkü hep hani bana bu tarz sorular falan hep soruyordunuz sene içerisinde. Ben LGS çalışıyorum, siz burslular falan. Hep sürekli iletişim halinde olduğumuz için ben de merak ediyorum normal olarak kazanıp kazanmadığınızı.
O şekilde arkadaşlar. Belki arkadaşlar sizin hani sonuçlarınızı öğrenmek için hani canlı yayın yapabiliriz yarın. Yaparsam da arkadaşlar yarın 19.20 gibi yaparım diye düşünüyorum. Çünkü o saatlere kadar büyük ihtimalle açıklanmış olur diye düşünüyorum. Ondan önceki saatlerde böyle 3-4 gibi tam okulu olanlar falan olabiliyor. Yani tam <laughs> gün konuşalım. Tam gün okulu olanlar falan olabiliyor. Ondan dolayı arkadaşlar daha geç saat olması iyi olur. Hem de benim denemem var arkadaşlar. Ben de denemem olduğu için, benim denemem bir tık geç saatte olduğu için, kaçta biliyor musunuz denemem? 4.10'da, ondan dolayı 6'da falan anca evde oluyorum. 6-7 gibi, 7-8 gibi falan yaparım diye düşünüyorum. Canlı yayın yaparsam orada da sizin sonuçlarınızı konuşuruz. Hani hem birazcık daha belki motive olabiliriz. Motivasyon amaçlı falan da olabilir. O şekilde. LGS'ye de arkadaşlar zaten bildiğiniz bursluluk videosu ama nedense LGS'den de konuşuyorum. LGS'ye de bildiğiniz gibi 17 gün kaldı. Çok az kaldı. Aynı zamanda şu an bir de yazılı dönemindeyiz yani. Bayağı şey geçiyor yani. Özellikle bir de hem bursluğa girenler hem de LGS'ye girenler için bayağı yoğun geçiyordur diye düşünüyorum. Çünkü hani burslular çalışır falan, bir de bursluluk kazandım mı kazanamadım mı stresi var. Bir de LGS'nin <laughs> stresi var. LGS'ye çalışma şeyiniz var bir de bu anlamda daha yorucu olduğunu düşünüyorum ben. Bu arada arkadaşlar yorumlarda sizin düşüncelerinizi ve de sizin yarın puanlarınızı arkadaşlar merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız puanınızla beraber kazanıp kazanamadınız. Atıyorum mesela 465 aldım kazandım 5. sınıf falan gibi yazarsanız çok güzel olur. Çünkü hem de ben de seneye falan da tabii böyle videolar çektiğim için benim açımdan da daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. O şekilde. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bugünkü videomda sizlerle beraber bursluluk sınavının açıklanması hakkında konuştuk arkadaşlar. O şekilde arkadaşlar. İşler Kitabevi'nden kitap almak isteyenler ise BOS5 indirim kodumu kullanarak indirimli olarak kitap alabilirsiniz. Aynı zamanda Derece Kampüsü'nden koçluk almak isteyenler Sibel 100 indirim koduyla indirimli olarak koçluk alabilirler arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar unutmayın, bayilerde %25 ekstra indirim kazanarak hem de %5 benim kodum var. %30 indirim kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hem bayilerde, online'da biliyorsunuz eskiden geçerli kodum, artık bayilerde de geçerli. Yani hem kendi işler indirimi hem işlerin kendi indirimi var hem de benim indirimimle %30'a yakın bir indirim kazanabiliyorsunuz. Ondan dolayı kitap eksiğiniz varsa ya da seneye olan kitapları şimdiden stoklamak isteyenler varsa gidip alabilirsiniz. O zaman bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı ve diğer videolarımda göz atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.